Hey Taro!
Ha? Benim gitmem gerekiyor.
Gerçekten gidecek misin Taro?
Daha yeni arkadaş olmuştuk. Aa, olamaz. Yine mi taşınacaksınız?
Seni gerçekten çok özleyeceğiz Misaki.
Burada çok az zaman geçirdim ama çok eğlendim.
Biz de çok eğlendik. İstediğin zaman gelebilirsin. Sen bize futbolun eğlenceli tarafını gösterdin. İleride bir gün görüşüp yine oynamalıyız.
Üzgünüm Taro, benim yüzümden sürekli okul değiştirmek zorunda kalıyorsun.
Önemli değil baba. Futbol oynayabildiğim sürece gittiğim her yerde yeni arkadaşlar ediniyorum. Sen beni merak etme baba.
Öyle mi?
Evet. Bu defa nereye gidiyoruz peki?
Nankatsu'ya.
Nankatsu mu?
Nankatsu'dan bir sanatçı onunla birlikte çalışmamı çok istiyor.
Ha, bu harika. Ha. Nankatsu. Bekle bizi, geliyoruz.
Taro Misaki döndü.
Genzo gecenin bu saatinde ne yapıyor böyle? Verdiğim eğitim ona yetmiyor mu?
Tsubasa Ozora, bana bir gol daha atmana asla izin vermeyeceğim.
Nankatsu şehir turnuvası mı?
Evet Roberto, şehir turnuvası. Şehirdeki bütün 4. sınıf öğrencileri katılacak.
Nankatsu son yıllarda nasılmış peki?
Nankatsu listenin daima en altlarında olurmuş anne. Bir tabak daha alabilir miyim?
Geçen sene turnuvayı kim kazanmıştı Tsubasa?
Her sene Shutetsu kazanıyor Roberto.
Aa, evet biliyorum. Çok iyi bir takımdır. Özellikle de kalecisi çok yeteneklidir.
Wakabayashi bütün ülkenin en iyi kalecisi. Ama bu defa kaybetmeyeceğiz. Shutetsu'yu yenmek için her gün çalışıyoruz. Bu turnuva için elimizden geleni yapacağız Roberto. Tabii senin yardımınla. Unutmadın değil mi? Bize antrenörlük yapacağına söz vermiştin. Yapacaksın değil mi?
Elbette. Yarın başlamaya ne dersin Tsubasa?
Harika olur.
Tsubasa futbol oynamak için doğmuş. Bakalım takım onunla birlikte nasıl bir hal alacak.
Yakala Ishizaki. Aa, özür dilerim. Biraz uzun bir pas oldu galiba.
Çok doğru, haklısın Tsubasa. Ona yetişmem çok zordu.
Hayır, hayır. Sorun Tsubasa'nın pasında değildi. Sen geç çıktın. Pas verildikten sonra koşmak işe yaramaz. Pasın geleceğini hissetmeli ve topun gönderileceği yere doğru koşmaya başlamalısın. Anlaşıldı mı?
Evet Roberto. Pası hisset, pası hisset.
Hadi hadi çıkın, ileri gidin çabuk hadi.
Hey arkadaşlar, Shutetsu finale çıkmayı başarmış.
Biliyordum.
Shutetsu harika bir takımdır.
Çok doğru. Ama şu anda bizim için önemli olan şey yarın Yamabuki'yi yenmek.
Kesinlikle. Ama asıl hedefimiz Shutetsu'yu yenmek. Buna gücümüz yeter ve bunu yapabiliriz arkadaşlar. Evet!
Haydi bastır Nankatsu! Haydi bastır Nankatsu!
Hızlı olmalıyız. Yakala Ishizaki!
Gönder!
Ishizaki, sen ne yaptığını sanıyorsun?
Sorun değil. Ishizaki artık daha iyi oynuyor.
Onları yenecek ve Wakabayashi'ye karşı oynayacağız. Geliyor!
Tsubasa! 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 Tsubasa!
Evet!
Biz kazandık, biz kazandık Tsubasa.
Evet! Şimdi Shutetsu ile oynayacağız.
Evet.
O bücür Tsubasa Ozora ile oynayacağımı biliyordum. Ama bana bir gol daha atmasına asla izin vermeyeceğim. Benim adım Genzo Wakabayashi. Hadi bu maçı biz kazanacağız.
Yılmayın arkadaşlar, biz kazanacağız.
Evet!
Haydi bastır Tsubasa!
Bugün final günü. Ben orada olmayacağım ama umarım Tsubasa iyi iş çıkartır.
Bu Shutetsu ve Nankatsu arasındaki final maçıdır. Maç Shutetsu vuruşuyla başlayacak. Şimdi lütfen selam verin.
Başlayalım. Nihayet zaman geldi.
Hadi bakalım Bücür, gel.
Bu sadece Nankatsu takımı. Onlara bir sürü gol atacağız.
Evet, ödeşme vakti geldi.
Hadi bastır Tsubasa!
Genzo'yu rahatsız edecek kadar iyi görünmüyorlar.
Yakaladım.
Hayır, bu defa oldu sanmıştım.
Ah, yine şu çocuk.
Teşekkür ederim Tsubasa.
Buna ne dersiniz peki?
İyi işte Ishizaki. Hadi şimdi karşı atak.
Nankatsu daha iyi oynuyor. Sanki başka bir takım gibi. Bu nasıl olur? Biz ülke şampiyonuyuz ama hala bir gol bile atamadık. Tsubasa bu güçsüz takımı tek başına mı değiştirdi yani?
Çok güzel. İlk yarıda onları kendi sahalarına hapsettik. Turnuvada uzatmalar ya da penaltı vuruşları yapılmıyor. İkinci yarıda tamamen hücuma yönelik oynamalıyız. Tsubasa, santrfor oynayacaksın ve mutlaka gol atacağız. Shutetsu'yu ne olursa olsun yeneceğiz.
Evet. Hey, uyanın artık, kendinize gelin.
Kaptan, Nankatsu eskisinden çok daha iyi oynuyor.
O bücür sanki bütün takımı değiştirmiş gibi kaptan.
Bunu ben de görebiliyorum.
Ha?
Fark etmediğiniz ve önemli olan şey şu. Onlara gol atamıyorsunuz. Dinleyin beni. Nankatsu daha iyi oynuyor olabilir. Ama biz onlardan çok daha iyi bir takımız. Shutetsu çok daha güçlü bir takım. Bunu unutmayın ve ona göre oynayın. Anlaşıldı mı?
Evet, kaptan çok haklı arkadaşlar. Biz onlardan çok güçlüyüz. Biz ülke şampiyonu Shutetsu'yuz.
Biz asla kaybetmeyiz. Bugüne kadar hep böyle oldu.
Evet.
Haydi bastır Nankatsu! Haydi bastır Nankatsu!
Hadi Tsubasa.
Wakabayashi ve Shutetsu ne kadar iyi olursa olsun biz kazanacağız.
İşte geliyor ama boşuna. Çünkü bana gol atmana izin vermeyeceğim Tsubasa.
Ne?
Olamaz.
Hadi Tsubasa.
Ishizaki!
Hadi. Seni hissedebiliyorum Tsubasa, hadi.
Geliyor.
Hayır. Pası hissettim ama yine de yetişemedim.
İyi denemeydi Ishizaki.
Tsubasa Ozora. Kendini ne kadar zorlarsan zorla Shutetsu'ya karşı hiçbir şey yapamayacaksın. Taki! Sen ne yaptığını sanıyorsun? Pas versene!
Arkadaşlar, onları mutlaka durdurmalısınız.
Taki! Hı?
Kaptan. Ne yapmayı planlıyor?
Hadi Taki.
İşte geliyor.
Ha? Ha? Wakabayashi. Ha? Wakabayashi.
Beni sakın hafife alma.
Aa, ne uzun bir şuttu öyle.
Evet öyle. Yakaladım. Hadi koş Ishizaki.
Tamam.
Hadi gel bakalım Tsubasa Ozora.
Hissediyorum. Topu hissediyorum. Tsubasa.
Ishizaki geliyor.
Pekala. Pası gördüm. Yetişebilirim.
Paslaşıyorlar.
O kadar acele etme.
Dikkat et Ishizaki.
Aa! Aa!
Ishizaki, Ishizaki.
İyi misin? Ishizaki.
Tamam, merak etmeyin. Ben gayet iyiyim. Bunu hala yapabiliriz Tsubasa.
Ha?
Birlikte oynarsak gol atabiliriz. Artık zamanlamam iyi. Paslarını görebiliyorum. Hemen bir gol atmalıyız.
Evet ama
Merak etme. Ben iyiyim. Sadece bir sıyrık bu.
Kaptan.
Hadi koş.
Bana güven.
Olamaz. Tam da paslaşmaya başlamışken.
Yakaladım. Ishizaki'nin boşluğunu doldurmak zorundayız arkadaşlar.
Tsubasa buradayım.
Hiroshi sana geliyor.
Ah! Ah, çok üzgünüm Tsubasa, yetişemedim.
<laughs> İşte bu kadar. Bu maç artık kesin bizimdir çocuklar.
Ishizaki artık yok. Takım dağılmaya başladı. Aa, kaybediyoruz, kaybediyoruz. Bir şeyler yapmalısın Tsubasa, lütfen yap.
Hadi Nankatsu, hadi!
Olamaz. Neden sakatlandım ki? <laughs> Tsubasa ile harika paslar yapacaktık. <laughs> Bu maçı kolayca alabilirdik. Diğerleri Tsubasa'nın paslarına kesinlikle yetişemez. Olamaz, olamaz. Shutetsu'yu yenmeyi çok istiyordum, çok istiyordum.
Ishizaki?
Ha? Hı? Aa! Burada ne arıyorsun? Hakem! Oyuncu değişikliği!
Ishizaki, 16 numara da kim ha? Hey, sen burada ne arıyorsun?
Görüşmeyeli uzun zaman oldu çocuklar. Hepinize merhaba.
Hey, bu Misaki.
Hadi başlayalım arkadaşlar.
Evet, hadi koşun arkadaşlar.
Misaki geri dönmüş.
Yine bizimle birlikte oynuyor.
Dönmene çok sevindik Misaki.
Misaki.
Olamaz.
Merhaba, seni görmek ne güzel.
Merhaba dostum.
Geliyor. Al bakalım.
Pekala. Misaki, seninle sanki yıllardır birlikte oynuyormuşuz gibi hissediyorum.
Hazır mısın?
Ha? Hazırım.
Güzel pas ve mükemmel zamanlama.
Paslaşmaya başladılar.
Yakala!
Tsubasa artık çok daha iyi oynuyor. Misaki onu iyice hızlandırdı.
Çok garip. Ne yapacağını hissedebiliyorum.
Aferin sana Misaki. Birlikte mükemmel oynuyorlar. Evet, bunu yapabiliriz. Shutetsu'yu yenebiliriz. Hadi Tsubasa, hadi Misaki. Yenin onları. Bu maçı biz alacağız.
Ya hadi.
Pekala. Hadi gelin bakalım. Bekliyorum. Ne? Ha, aa, topu diğer tarafa gönderdi. Ha.
Maç berabere oldu.
Gol oldu.
<laughs> Gerçekten müthişler, gerçekten.
Hey!
İşte bu!
Güzel şuttu.
Güzel pastı. Ben Tsubasa Ozora.
Ben de Taro Misaki. Tanıştığımıza memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Mükemmel bir ikili. Kızgın mısın Genzo? Bir kaleci gol sonrası bu acıyı yaşamalı. Çünkü bu acı seni gerçek bir kaleciye dönüştürecektir.
Kaptan.
Hala vaktimiz var çocuklar. Onlara gol atmak zorundayız, anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Defansa dönün!
Bir gol daha atıp işlerini bitirin. Hadi çocuklar, hadi.
Çok az zaman kaldı.
Tsubasa! Koş!
Ha? Büyük bir boşluk.
Hazır mısın?
Evet. Bunu yapacağım.
Hadi gel bakalım Tsubasa. Bana bir gol daha atamayacaksın.
Bu bizim son fırsatımız. Biz kazanacağız.
Buna izin vermeyeceğim.
Berabere kaldık, değil mi? Wakabayashi, ama neden?
Tsubasa.
Çok güzel bir maçtı Tsubasa Ozora.
Ha?
Sen gerçekten başarılıydın. Beni ciddiye alarak oynadın.
Ha?
Tsubasa Ozora. Uzun zaman sonra beni yenecek bir rakip buldum.
Kaptan!
Shutetsu'yla berabere kaldık. Harikaydınız arkadaşlar. Harikaydın Tsubasa.